Merhaba, teknolojiyle olan ilişkimizi, konuşma şeklimizi kökten değiştiren yepyeni bir dil var. Bu bölümde işte bu dilin şifrelerini birlikte çözeceğiz. Her şey, biliyor musunuz, iki bin yirmi üçte Forbes gibi yayınlarda böyle manşetlerin çıkmasıyla başladı. Yapay zeka dünyasında yepyeni bir işten, yepyeni bir rolden bahsediliyordu. Ama asıl olay maaşlarıydı. Yani gerçekten akıl almaz rakamlardı. Ve işte herkesin dilindeki o rakam. Yıllık tam üç yüz bin dolar. Düşünün, yani teknoloji dünyasının en tecrübeli mühendislerinin bile gözlerini parlatan bir rakam bu. Peki, ama ne için? Ne karşılığında? Eh, haliyle bu durum hepimizin aklına aynı soruyu getiriyor, değil mi? Yani şirketlerin bu kadar çok para ödemeye hazır olduğu bu yeni beceri neyin nesi ve neden, ama neden bir anda bu kadar kıymete bindi?
İşte karşınızda prompt mühendisliği. Biliyorum, kulağa böyle çok teknik, çok karmaşık geliyor olabilir ama aslında hiç de öyle değil. Temelde her şey bir isteme sanatı ile ilgili. Sandığınızdan çok daha basit, çok daha sezgisel bir şeyden bahsediyoruz.
Şimdi en basit tanımıyla prompt mühendisliği ne mi demek? Bir yapay zeka modelinden en doğru, en alakalı, en yaratıcı cevabı alabilmek için ona verdiğiniz komutları, yani metinleri tasarlama ve sürekli daha iyi hale getirme süreci. Kısacası yapay zekayla doğru dilde konuşma sanatı.
Şöyle bir benzetmeyle anlatayım, çok daha net olacak. Bir pizzacıyı aradığınızı düşünün. Sadece bana bir pizza demezsiniz, değil mi? Yani ne bileyim, hamurun nasıl olsun, üstünde hangi malzemeler olsun, yanında ne içersiniz. Bütün bu detayları verirsiniz. Niye? Çünkü tam olarak aklınızdaki pizzayı yemek istersiniz. İşte prompt mühendisliği de tam olarak bu mantıkla çalışıyor.
Peki durup dururken bu konu neden bu kadar önemli hale geldi? Cevap aslında basit. Çünkü yapay zeka modelleri özellikle son on yılda akıl almaz bir şekilde güçlendi ve karmaşıklaştı. Artık onlardan gerçekten faydalanmak için onlarla aynı dili konuşmamız, yani doğru iletişim kurmamız gerekiyor. Tamam, teoriyi anladık. Peki işin pratiği nasıl? Nasıl daha etkili, daha iyi promptlar yazarız? Hadi gelin, şimdi size anında kullanmaya başlayabileceğiniz ve sonuçlarınızı anında değiştirecek dört temel teknikten oluşan bir araç seti sunayım.
Alet çantamızdaki ilk ve belki de en önemli teknik, yapay zekaya bir kimlik, bir rol atamak. Yani ona kim olması gerektiğini söyleyin. Mesela sen deneyimli bir pazarlama direktörüsün veya kendini beşinci sınıf öğrencilerine anlatan bir bilim insanı gibi düşün deyin. Sadece bu küçücük başlangıç bile alacağınız cevabın tonunu ve kalitesini inanılmaz derecede değiştiriyor.
İkinci tekniğimiz ise çok basit. Spesifik olun, detay verin. Bana bir hikaye yaz gibi genel bir istekle, eh genel bir cevap alırsınız. Ama bunun yerine bakın, on yaşındaki bir çocuk için yüz elli kelimeyi geçmeyecek şekilde mutlu sonla biten bir hikaye yaz dediğinizde işte o zaman istediğinizi alırsınız. Unutmayın, ne kadar net, o kadar kaliteli sonuç.
Üçüncü sırada söyleme, göster tekniği var. Yani örnek verin. Yapay zekaya ne istediğinizi anlatmak yerine ona küçük bir örnekle gösterin. Mesela deyin ki bu metnin konusunu ve ruh halini şu formatta özetle. Konu, moleküller, ruh hali, hayranlık. Şimdi aynısını şu yeni metin için yap. Bu, modelin sizin istediğiniz formatı anında kavramasını sağlıyor. Teknik adı da Few Shot Prompting. Ve son olarak dördüncü ve benim de kişisel favorim olan bir teknik, düşünce zinciri. Eğer çözmeniz gereken karmaşık bir problem varsa promptunuzun sonuna sihirli bir cümle ekliyorsunuz. Hadi adım adım düşünelim. Bu kadar basit. Sadece bu ifade yapay zekanın problemi parçalara ayırarak daha mantıklı, daha tutarlı cevaplar vermesini sağlıyor. İnanılmaz etkili. Peki bu dört tekniği öğrendik. Harika. Ama bunlar gerçek hayatta daha karmaşık bir görevde nasıl bir araya geliyor? Şimdi gelin tüm bu araçları kullanarak mesela akademik bir araştırma sürecine nasıl yardımcı olabileceğimize bakalım. Diyelim ki bir akademik makale yazıyoruz. Süreci dört basit adıma bölebiliriz. Önce çok detaylı bir araştırma sorusu tanımlarız. Sonra bu soruya göre bize yapılandırılmış bir makale taslağı çıkarmasını isteriz. Üçüncü adımda elimizdeki kaynakları verip bunları sentezlemesini talep ederiz. Ve son olarak da tüm bu bulgulara dayanarak bir sonuç bölümü yazmasını isteriz. Bakın, her bir adım aslında ayrı bir prompt görevi. Ve işte işin büyüsü tam da burada başlıyor. O ilk adımı, yani araştırma sorusunu ne kadar iyi tanımlarsanız, yapay zeka size saniyeler içinde bütün bir makalenin iskeletini, yani o yapılandırılmış taslağı o kadar iyi çıkarır. Saatler sürecek bir iş bir anda dakikalara iniyor. Ama olay sadece taslakla bitmiyor tabii. Bu bir sohbet gibi. O taslağın üzerine inşa etmeye devam ediyorsunuz. Yeni promptlarla diyorsunuz ki şu kaynaklardaki bilgileri sentezleyip şu bölüme ekle. Hatta en sonunda tüm bu oluşturduğumuz içeriğe bakarak bir sonuç bölümü yaz bile diyebiliyorsunuz. Tamam, teknikleri gördük, uygulamayı gördük ama bütün bu prompt mühendisliği meselesi sadece anlık bir moda mı yoksa burada çok daha derin, çok daha büyük bir şey mi var? Gelin şimdi bir adım geri atalım ve resmin tamamına bakalım. Aslında işin özü şu, fark ettiyseniz, prompt mühendisliği öyle gizli saklı bir kodlama dili filan değil. Bu aslında hepimizin bildiği, çağlar boyunca değerli olmuş bir becerinin teknolojiye uyarlanmış hali. Net, yapılandırılmış ve etkili iletişim kurma becerisi.
Bu da demek oluyor ki gelecekte yapay zeka ile neler yapabileceğimizin sınırını belirleyecek olan şey makinenin gücü ya da zekası olmayacak, asıl belirleyici olan bizim ona sorduğumuz soruların kalitesi olacak, her şey sorduğumuz soruda gizli.
Ve bu durum bizi üzerinde düşünmeye değer son bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir makineye derdimizi daha net, daha yapısal anlatmayı öğrendikçe acaba farkında olmadan kendi düşüncelerimizi de daha net bir şekilde organize etmeyi öğreniyor olabilir miyiz? Yani makineyle konuşmak aslında kendimizi daha iyi anlamanın bir yolu mu?